Herkese merhaba arkadaşlar. İş hukuku kapsamında soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız hadi gelsin bakalım ikinci sorumuz. Sorumu okuyorum. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre yeni iş arama izni ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. A şıkkına baktığımda işveren yeni iş arama iznini iş saatleri içinde vermeye mecburdur. B şıkkına baktığımızda iş arama izninin süresi günde iki saatten az olamaz. C şıkkına baktığımızda işveren iş arama izni sırasında işçiyi çalıştırır ise işçiye bir çalışma karşılığı olmaksızın ödeyeceği ücrete ek olarak çalıştırdığı sürenin ücretini yüzde yüz zamlı olarak öder. D şıkkına baktığımızda işveren işçiye yeni iş arama iznini kullandırdığı takdirde ücretinden kesinti yapamaz. E şıkkı işçi iş arama izin saatlerini birleştirerek toplu olarak kullanamaz demiş. Benden ne istiyor? Yanlış istiyor. Biz ne yapacağız? Direkt cevap bu demeyeceğiz. Tabii ki bir soru içerisinde birçok cevap vereceğiz ki başka sorularda bize yardımcı olsun. Şimdi ben soruya baktığımda direkt yeni iş arama izni kelimesini gördüğümde aklıma ne geliyor? Bildirim süreleri yani ihbar süreleri geliyor. Peki bu durumda ihbar tazminatı nedir desem hemen bir cevap verelim. Soruyu da kendim sorayım, cevabı da kendim vereyim. Bir iş sözleşmesi süresiz yani belirsiz süreli ise ve taraflardan biri bu sözleşmeyi haklı bir neden olmadan derhal feshederse bildirim süresine karşılık gelen ücret karşı tarafa ihbar tazminatı olarak ödenir. Yani bana demek istiyor ki eğer ortada haklı bir neden yoksa sadece işveren değil aynı zamanda işçi de bu ihbar tazminatını öder diyor. Peki baktığımızda burada ihbar sürelerine yani bildirim sürelerine baktığımızda eğer ki çalışma süreniz sizin altı aya kadarsa ihbar süresi iki haftadır. Eğer altı aydan bir buçuk yıla kadarsa bildirim süreniz yani ihbar süreniz dört haftadır. Eğer bir buçuk yıldan üç yıla kadar çalıştıysanız o zaman da altı hafta ihbar süreniz vardır. Eğer ki çalışma süreniz üç yıldan daha fazlaysa sizin ne olacak? Bildirim süreniz sekiz hafta olacak. Bildirim süreniz her ne olursa olsun mutlaka işçi açısından her gün günlük iki saat ne olacak? İş arama izni olacak.
Şöyle aşağıya doğru kopyalayalım. Tekrar söylüyorum. Bildirim süreniz yani ihbar süreniz her ne olursa olsun günlük işçi açısından iki saat izin arama hakkı vardır. Devam ediyorum. Ne demiş bana? Eğer taraflardan biri bu süreyi beklemeden sözleşmeyi feshederse karşı tarafa bu sürenin ücretini ödemek zorunda kalır. Yani işveren şunu diyebilir. Şeytan görsün yüzünü, artık benim çatım altında görmek istemiyorum seni. O yüzden al ihbar sürenin ücretini git diyebilir. Böyle bir hakkı var mı? Var. Peki devam ettiğimizde biraz önce söylediğim gibi ihbar tazminatını sadece işveren değil aynı zamanda işçi de öder arkadaşlar. Kim öder? Tabii ki işveren öder. Hemen burada bir nokta koyuyoruz. Fakat diyoruz, ancak diyoruz, lakin diyoruz. Eğer ki işçi açısından haklı bir nedene dayanıyorsa, yani işçinin ücretinin ödenmemesi ya da işçinin sağlık sebepleri ya da işverenin ahlak dışı davranışları varsa o zaman iş ne yapacak? Bu sözleşmeyi feshedecek ve herhangi bir ihbar tazminatı ödemeyecek. Peki biz ihbar tazminatını hesaplarken nasıl hesaplıyoruz? Tabii ki brüt ücret üzerinden ihbar tazminatını hesaplıyoruz. Peki bildirim süreleri dedik. Yani deneme süresi bu işin içine dahil mi? Hayır. Eğer ki siz deneme süreli işe girdiyseniz, yani işe giriş bildiriminizde bir kodu yazıyorsa o zaman siz deneme süreli işe başlamışsınız demektir. Tabii ki burada ihbar süresi yani arkadaşlar bildirim süresi buraya dahil edilemez. Zaten amaç nedir? İşçi ve işveren gerçekten bu işe uygun mu? Karşılıklı birbirlerini tartarlar. Eğer ki olur derlerse devam ederler. Yani deneme süreli işe almanın sebebi budur diye karşımıza çıkıyor. Şimdi geldik, dedik ki işçi dedik eğer ki isterse dedik. En basitinden başlayalım, yani en kısa süreden başlayalım. Diyelim ki işçinin iki hafta bildirim süresi var. Bu iki hafta toplamda on dört gün eder. on dört gün boyunca ne olacaktı? iki saat günlük iş arama izni vardı. Hemen on dört çarpı iki saat dediğimde gördüğünüz gibi yirmi sekiz saat iş arama izni varmış. Peki eğer ki işçi şunu derse, şimdi sen işveren olarak bana günde iki saat iş arama izni veriyorsun ama bu benim için yeterli değil. Yollarda zaman geçiyor, ben bu konuda iş bulamam derse, ben bu günlük iki saati her gün değil de toplu olarak kullanmak istiyorum derse kullanabilir mi? Evet, kullanabilir. Yani arkadaşlar işçi eğer ki günde sekiz saat çalışıyorsa yirmi sekiz bölü sekiz saat dediğinizde yani toplamda üç buçuk ya da dört gün, tabii ki karşılıklı işverenle anlaşmasına bağlı üç buçuk gün işe gelmez.
Ve toplu olarak, tekrar söylüyorum, bildirim süresini yani ihbar süresini toplu olarak kullanabilir. Hemen yazalım. Peki işveren isterse işveren şunu diyebilir. Gitme çünkü sana ihtiyacım var. O yüzden de sen gitme, ben sana bunun ücretini yüzde yüz olarak ödeyeyim diyebilir. Tabii ki şöyle hemen bir tarih verecek olursak diyelim ki bugün on dört Kasım arkadaşlar iki bin yirmi beş tarihi. Eğer ki altı aylıkta bir çalışması varsa ve iki haftalık bir bildirim süresi varsa ne olacak? Tabii ki yirmi sekizinde bu iş sözleşmesi tamamen bildirim süresiyle bitmiş olacak. Şimdi günde iki saat işçinin iş arama izni vardı hatırlarsanız. E bu durumda işçi ne yapacak? Tabii ki gitmeyecek. Karşılıklı anlaşırlarsa ve işveren de derse ki benim sana ihtiyacım var gitme derse o zaman bu günde iki saatlik yani yirmi sekiz saatlik var olan arkadaşlar durumu tabii ki işveren işçiye yüzde yüz zamlı olarak öder. Ne demek istiyorsun? Yani iki katı ödeme yapar. Şimdi buraya kadar inşallah anlaşılmıştır. Şimdi hemen yukarı çıkıyorum ve şıklara tekrar bir daha bakıyorum. Ne demiş bana? A şıkkı demiş ki işveren yeni iş arama izni iş saatleri içinde vermeye mecburdur. Yani şunu yapamaz. Siz dokuz arkadaşlar sabah dokuz akşam altı çalışıyorsanız akşam altıdan sonra iş aramaya git diyemez. Zaten çoğu iş yerleri ya beşte kapanıyor ya beş buçukta kapanıyor ya altı, maksimum altı buçukta kapanıyor. O saatten sonra sizin iş aramanız biraz zor. Mümkün değil, olmaz. O yüzden de iş saatleri içinde vermek zorunda. O yüzden de bu doğru mu? Bu şıkkımız evet doğru. Hemen sarıya boyuyorum. B şıkkına baktığımızda iş arama izninin süresi günde iki saatten az olamaz. Zaten söyledik. Gördüğünüz gibi günlük iki saat olacak dedik ve bu da doğru. Gördüğünüz gibi sarıya boyadım. C şıkkına geldiğimde demiş ki bana işveren iş arama izni sırasında işçiyi çalıştırırsa işçiye bir çalışma karşılığı olmaksızın ödeyeceği ücrete ek olarak çalıştırdığı sürenin ücretini yüzde yüz zamlı olarak öder. Şimdi zaten işçinin var olan bir alacağı var mı? Ücret alacağı evet. Onun üzerine eğer ki bu iki saatlik zaman dilimini tanımıyorsa o iki saatlik zaman dilimini yüzde yüz olarak işçiye öder. Zaten biraz önce hesabını yaptım, gösterdim. Bu da doğru mu? Evet, bu da doğru.
Geldim D şıkkına. Ne demiş bana? İşveren işçiye yeni iş arama izni kullandırdığı takdirde ücretinden kesinti yapamaz. Yani yasal olarak zaten günlük iki saat iş arama izni var ya. İşçi de iş aramaya gidiyorum diye izin alırsa tutup da alacağı normal maaşının içinden kesinti yapamaz demek istiyor. Bu da doğru mu? Evet, bu da doğru. Geldim E şıkkına, ne demiş? İşçi iş arama izin saatlerini birleştirerek toplu olarak bakın kullanamaz demiş. Kullanır arkadaşlar. Biraz önce zaten gösterdim. Ne dedim? Eğer ki işçi isterse toplu olarak, bakın hatta şöyle aşağı ineyim. Toplu olarak kullanabilir. Yani böyle bir hakkı var dedik. Demek ki yanlış olan neymiş? E şıkkıymış. Bana da zaten neyi soruyordu? Yanlışı soruyordu. Peki bir sorun daha sonuna geldik. Bir sonraki soruda görüşmek ümidiyle.